Aferin. Aferin kızım. Aferin. Al da gel kızım. Aferin babam. Çok iyisin. Maşallah babacığım. Aferin, getir. Gel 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 gel. Aferin kızım, gel. Gel. Aferin. Sezonu güzel bir duble. Hadi öbürkü. Hadi kızım. Haydi kızım. Haydi baba. Çok iyisin babam maşallah. Hadi getir. Bir duble. Kızım benim, aferin. Hadi. Hadi getir. Haydi aport. Ha. Ben gördüm kızım. İşte işte. İşte babacığım. Ha. Aferin sana. Sezon açılışı. Çok güzel bir dubleyle başladık. Böyle.